Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı sizler için başarılı oyuncumuz Özge Yağız'ın arkadaşlarıyla birlikte paylaştığı en güzel görüntülerden en özel bir videonu sizler için hazırladı ve sunuyor arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları izleyip takip etmeye devam ediyorsunuz. Eğer öyleyse kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerin, yeni paylaşımların devamı için Dizi Haber kanalımı izlemede kalıp abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.